Eğer ailenizde belirli bir hastalık varsa doktorunuzun ve sağlık kuruluşunun yapacağı check-up daha çok ona yönelik olması gerekir diye bir mesaj vermiştim.
Evet, evet.
Şimdi ailede kanser varsa hocam, kişilerde de risk artıyor mu?
Şimdi risk artıyor ama yani kanser kalıtsal bir hastalık değil. Bunu da tabii vurgulamak lazım. Yani kanserin %90'ına yakını kalıtsal olarak geçmiyor. Fazla görülmesinin sebebi tabii risklerle ilgili. Örneğin bazı meme kanserleri ve kalın bağırsak kanserleri, kolon kanseri dediğimiz kalın bağırsak kanserlerinde bir genetik geçiş söz konusu. Çünkü bunlarda bir takım kromozomlar ailede aynı bireylerde görülebiliyor. Örneğin meme kanserinde eğer birinci derece yakınında işte anne, teyze, babaanne, anneanne, hala gibi birinci derece yakınında bir meme kanseri varsa o ailedeki bir genç kızın meme kanserine yakalanma riski diğer normal popülasyona göre 3 ila 4 kat daha fazla. Sadece riski artırıyor ama büyük anlamda kalıtsal bir hastalık değil.